Futbolista kanalından herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün Galatasaray-Adana Demirspor maçını değerlendireceğiz. Son 5 maçtır üst üste kaybeden Adana Demirspor'da işler iyi gitmiyor. Sene başından beri yaşanan maddi sıkıntılar, futbolcuların maaşlarının ödenememesi ve bu sebeple birçok futbolcunun serbest kalmasına şahit olmuştuk. Onun yanında teknik direktörler de bitmiyor arka arkaya gelen. Mustafa Darıcı ile anlaşılmıştı Kasım ayında. Ondan sonra geçtiğimiz günlerde tekrar Mustafa Alper Avcı ile anlaşıldı. Hatta son Kasımpaşa maçında çıktı. Son Kasımpaşa maçının arkasından yaptığı bir açıklamada takımın fiziksel, teknik, taktik değerlendirmesinin yanında mental olarak da değerlendirmesi gerektiğini düşündü. Buradan şuna ulaşabiliriz. Adanaspor'da saha dışında da işlerin iyi gitmediğini kesinlikle söyleyebiliriz. Ligin dibine demir atmış durumdalar. Bir ayaklanma ya da bir kıpraşma bekliyorlar belki ama işleri çok zor görünüyor. Galatasaray tarafına gelirsek Galatasaray'da Dinamo Kiev beraberliği, Hatay beraberliği ve sonrasında yaşanan Ajax mağlubiyetiyle Avrupa'ya ilk 8'e en azından veda edip ilk 24'te playoff oynayacak. Orada biraz moral bozukluğu yaşandı. Sonraki çıktığı Gaziantepspor ve geçtiğimiz son maçta Boluspor galibiyetleriyle bir nebze olsun moral buldu. Ben Adana Demirspor'un da yine moral bulma açısından, hatta playoff'ta oynayacağı Alkmaar eşleşmesine moralle gitme açısından önemli bir maç olduğunu düşünüyorum. Hatırlayacağınız gibi çok önde çıktığı ya da kağıt üstünde çok önde olduğu Hatayspor maçında deplasmanında 1-1 ayrılarak hayal kırıklığı yaşamıştı Galatasaray. Aynı sonucun olmasını istemeyeceklerdir. O yüzden biraz daha ciddiyet alınacaktır. Galatasaray'ın son zamanlarda gol yememe üzerine Okan Buruk'un taktik anlamda üzerinde çalıştığı maçlardan biri olacağını düşünüyorum. Bunun neticesinde gol yemeden alabileceği 2-3 farklı galibiyetle takımını Alkmaar maçına daha moralli götürme çabasında ki bu konuda ben de şöyle düşünüyorum. Gol yememe takımın en azından defansif anlamda kendinin güveninin artmasını da sağlayacaktır. Çünkü Galatasaray biliyorsunuz sene başından beri çok fazla gol atıyor ama bunun yanında çok da fazla gol yiyor ki bunu Avrupa maçlarında Galatasaray'ın başını çok artmıştır. 2-0'dan 2-2'ler, verilen beraberlikler bunun da göstergesiydi. İlk 11'e değinecek olursak ben Muslera'nın cezalı olduğu bir tandemde Günay'ın ilk kalede başlayacağını düşünüyorum. Defansta Okan Buruk'un açıklamalarından dolayı Cuesta'nın hazır geldiğini, yeni transfer Cuesta'nın hazır geldiğini söylemişti. Cuesta'nın sol stoper, Davinson'un merkez stoperde. Sağda da Kaan Ayhan'ın başlayacağını düşünüyorum. Sağ tarafta Salah'ı, sol tarafta Ahmet Kutucu, orta saha tandeminde defansın önünde Sara, Berkan, Galatasaray'ın 11'ine bakacak olursak ben Okan Buruk'un 3-5-2 taktiğiyle maça çıkacağını düşünüyorum. Kalede Muslera cezalı, o yüzden Günay oynayacaktır. Defansta yine Abdülkerim'in ceza sebebiyle oynayamayacak. Onun yerine üçlü defansta ortada Davinson, sağda Kaan Ayhan, solda da yeni transfer Cuesta oynayacaktır. Okan Buruk'un açıklamalarında Cuesta'nın hazır geldiğini söylemişti. Ben Avrupa maçında, Alkmaar maçı öncesinde Cuesta'yı ilk 11'de deneyeceğini düşünüyorum. Orta sahanın sağında Szalai, sol tarafta Yunus Akgün'ün iğneyle oynama ihtimalini daha sonra değerlendireceğim ama önceliğim Ahmet Kutucu. Orta sahada Sara, Torreira'nın yokluğunda Berkan oynayacaktır. Önlerinde Mertens, onların önünde de Morata ve Osimhen ikilisini bekliyorum. Bir parantez açmak gerekirse Yunus Akgün'ün iğneyle oynamak istediği söylenmişti. Gelen haberler arasındaydı. Eğer Yunus Akgün oynayacak durumda ise bu sefer Mertens'i yedeğe oturtturup sol tarafa Yunus, sağ tarafa Szalai'yi, ortada yani 10 numarada Ahmet Kutucu, ileride önlerinde de Morata ve Osimhen'le çıkacağını düşünüyorum. Kadrodaki diğer futbolcuları ufak bir değerlendirecek olursam kupa maçındaki performansıyla Yusuf Demir ve Eyüp Aydın adeta biz hazırız moduna büründüler. O yüzden Okan Buruk'un eli birazcık güçlenmiştir diye düşünüyorum. Hatta ekstra yine kupa maçında 17 yaşındaki Berat Luş çok az görev almasına, çok az süre görev almasına rağmen yine etkili performansıyla taraftarı heyecanlandırmıştı. Yine Okan Buruk'un bu maç performanslarından dolayı bu futbolcuları daha fazla değerlendireceğini düşünüyorum. Maçı değerlendireceksek, genel anlamda konuşacaksak Galatasaray'ın üstün oynayacağı bir karşılaşma ama erkenden en azından 2-3 fark yapıp rahat maç oynamak isteyeceğini düşünüyorum. Bu yüzden Galatasaray'ı da 1-2 adım önde görüp ilk yarıdan maçı koparmasını bekliyorum ve moralli bir şekilde Alkmaar maçına çıkmasını bekliyorum.